Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen elli beşinci bölüm fotoğraflarını paylaşıyoruz. İşte arkadaşlar, bölüm fotoğraflarımız bugün yayınlandı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Biraz sonra sizler için Yalı Çapkını'nın elli beşinci bölüm özeti de kanalımızda paylaşılacaktır. Eğer sizler de diziyle ilgili bu tarz haber ve videolar elde etmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.